Kesme komutlarından biri olan Cut with Surface'i göreceğiz. Daha önce bunu incelememiştik. Diyelim ki böyle sindirik, sindirik demeyeyim de küresel bir parçanız var. Ve bu şekli kesmek istiyorsunuz belli açılardan. Düzlemlerle bunu kesebiliyoruz. Bakın ortasından geçen ya da belli bir yerden geçen, mesela şöyle birazcık öteye alıyorum. Normalde buraya sketch açıp da kesmeniz çok zor doğal olarak. En iyi ihtimalle ne yapacaksınız? Bu parçaya üstten bakacaksınız. Bir dikdörtgen çizeceksiniz ve onunla keseceksiniz. Onun yerine diyor ki SolidWorks, bunu gelip ekle, kes, yüzeyle birlikte insert cut with surface, yani aşağı yarıyı ya da yukarı yarıyı dilediğin gibi kesebilirsin. Düzlemi istediğin gibi seçebiliyorsun. Top plane değil de bu olsun diyebiliyorsun. Ve onayladığın zaman kesip atıyor. Dolayısıyla buraya sketch açıp artık istediğiniz gibi çizim yapabilirsiniz. Aynı şekilde buradan da kesme işlemi yapabilirsiniz ya da katılayabilirsiniz. Normalde burada sketch açmanız mümkün olmadığı için bu zor bir işlem olacaktır.